Evet, merhabalar arkadaşlar.
Baba sana bir şey göstereceğim, gel.
Umay ile İlay'ın
Baba sana bir şey göstereceğim.
kaç küsürüncü kar parkı artık bilmiyorum.
Biz nereye çıkıyoruz? Baba bak, biz buraya çıkmayı öğrendik. Koko.
Oo. Tut.
Koko var.
Evet arkadaşlar, parkı gezmeye devam ediyoruz. Burası Maltepe'de plazanın içinde, A V M'nin içinde bir oyun alanı. Böyle yüksek tırmanma turları var. <laughs> Burada bir zıplama alanı var. Umay gel. Zıplama alanı gördün mü?
Düşer miyiz?
Hayır.
Bu sağlam mı direkt?
Evet, çok sağlam. <laughs> Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Zıplama alanı var.
Ama birazcık alışık değilim buna.
Alışırsın.
Bu kopmaz mı?
Çok sağlam. Çok sağlam o. Çok sağlam yapmışlar.
Kopmaz. Evet, yapıştırıcı sürmüşler herhalde.
Evet.
Atlayabilirim.
Atla bakalım.
Bu o kadar da sağlam ki düşmüyor.
Oo. <laughs>
Sen buradan çıkabilir misin?
Çıkamaz çünkü ben izin vermiyorum oraya çıkmasına.
Evet. Çünkü ben daha küçüğüm.
Küçük olmakla alakası yok aşkım. Hoşlanmıyorum ben o tarz şeylerden.
Evet, o küçük. O küçük değil mi?
Hı?
Öğrenmiş ama küçük değil mi?
Bilmem, seninle yaşıt bence. Seninle aynı yaşlarda bence.
Annesi bilir.
Hadi gel şu parkı gezdirelim arkadaşlara. Sen biraz anlat. Parkta neler var?
Çok iyi şeyler var.
Hadi gel. Şu salıncağı falan gösterelim. Kuyu, tünelleri gösterelim.
Evet, sen göster.
<laughs> Dikkatli ol ama. Böyle bir parkur var arkadaşlar. Tırmanma alanları, kaydırak.
Yengeç, yengeç.
Böyle tırmanma alanları var.
Böyle bir, böyle bir oturdağımız da var.
Böyle bir oturdağımız da var arkadaşlar.
Yorulunca oturabilirsiniz.
Oturabilirsiniz, evet. Böyle bir vızvızarımız var.
Bunu da sallanıyoruz.
Böyle bir vızvızarımız var. Bunda sallanıyoruz.
Pıt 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 pıt.
Evet. Bir tane vızvızarımız var.
Dur ben şunu bir sallayayım.
Salla bakalım. Ayıcığımızı sallıyoruz.
Aa, onun ismini Hello Kitty koydu.
Hello Kitty mi koydun? Tamam.
Evet, çünkü böyle bir şey var.
Tamam, bir de tünelden geç bakalım nasıl geçiyorsun kafanı vurmadan.
Tabii ki de sürünerek.
Çişim. Çişim.
Tamam, gideriz şimdi. Gel.
Çok çişim geldi.
Böyle bir tır- tırmanma alanı var.
Baba.
Tırmanma alanı var.
Benim de çişim geldi.
Salıncaklarımız var. Bir kaydırak parkurumuz var. Tahterevallimiz var. Böyle el geliştirmek için galiba, anlayamadım ne olduğunu. Alanlar var. Alanlar var. Güzel alanlar.